Merhaba arkadaşlar, yeni bir otopazarı videosuyla yeniden birlikteyiz. Bu hafta Bursa Otopazarı'nda bizleri neler bekliyor? Yine hep birlikte gezeceğiz, göreceğiz, bakacağız. Yine otopazarın dışından başladım, girişinden başladım videoma. Sabahın ilk saatleri, daha şu an saat 8.30, 8.30'a 2 dakika, 3 dakika falan geçiyordu. Bu saat olmasına rağmen yine girişler sürüyor, kalabalıklar aynı şekilde. Burada yine arabalarımız çekilmiş. Videolarımız burada başlıyordu. Bazı videoları da görmüşsünüzdür. Videolarda da çektiğimiz üzere şurada da yine pazarın dışında da arabalar var. Öyle bakın, burayı da yine çekmişler arabayı. Burası da pazarın girişi. Sabahın ilk saatleri olduğu için girişler yoğun bir şekilde devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Burada kartlar alınıyor. Sonra içeride uygun bir yere aracı çekiyorlar. Evet. Pazar giriş ücretleri 300 TL olduğu için herhalde dışarıdaki araç yoğunluğu birazcık daha fazla. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik buna. Herkes içeri çekmek istemiyor. Haklı olarak bir de yani iş yapma gibi garantisi durumu da yok. Yine buradan pazarın ilk aracı yine bir çekelim bakalım. 895 yazılmış 2021 hatasız Opel Combo. Böyle bir aracımız var arkadaşlar. İlk araç burada. Yine burada ticariler çekilmiş. Şurada bir Megane 3'ümüz var. Fiorino'ya ne yazılmış ona da bir bakalım arkadaşlar. Bu hafta sadece ilgimi çeken arabaları çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Yani ticarilerle alakalı bir video yaptık zaten. Ticari ağırlıklı bir video olsun istemiyorum. Şöyle bir Clio 5 var burada. Ona ne yazılmış ona bir bakalım. 1 milyon 200 1 milyon 125 yazılmış. Dizel otomatik 2020 381 bin kilometrede. Yorumlar sizin arkadaşlar fiyatlarla alakalı. Şöyle bir baktığımız zaman karşıda bir Linea var. Linea'ya ne yazılmış ona da bir bakmak istiyorum. Bakalım. Bakalım Linea'da ne yazılmış arkadaşlar. 98 bin kilometrede 530 bin lira yazılmış, benzin LPG'li. Bunlar da arkadaşlar benzin LPG'li olanlar Linea'larda 1.4 atmosferik motoru zaten onlar. Hani turboluları da var ama bu atmosferik 2013 model. Yakıt olarak gerçekten mükemmel. Ama performans olarak biraz zayıf diyebiliriz. Şöyle bir yukarıdan alayım. Arabaları yer problemleri. Tabii ben kendim bildiğim bileli bu pazarda var.
Şöyle şuradan yola çıkalım bari. Oradan devam edelim. Çünkü bakın arabaları yerleştirme telaşları. Bu da sabahın ilk saatleri olduğu için arkadaşlar. Şöyle bir otomatik Hyundai i20'miz var arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Elit paket 968.000 TL yazılmış fiyat olarak. Burada bir tane Toyota'nın yine 1000 motorlarından ilk sahibinden 39 bin hatasız hatasız boyasız 2022. Evet. Şöyle bir Citroen C3 Chainmark paket LPG'li XT 59.000 kilometrede 860 yazılmış. Son zamanlarda tercih edilen araçlardan arkadaşlar. Burada da bir Opel'imiz var. 2016 1.6 Edition ilk sahibinde hatasız boyası 810 bin lira yazılmış. Evet arkadaşlar, şöyle bir de ne var burada? Spring. Muayyer 165 binde yazılmış 96 bin kilometrede. Şöyle bir Linea var bakalım. Linea'da ne yazıyor? Görüşüm Hatice 455 yazıyor. Fiyat olarak. Baktığımızda esnaflar mesela arabalarını temizliyorlar. Pazara hazırlıyorlar arkadaşlar. Şu 1.4 Evo mu? Değil, 191 binde yok Evo. 527 yazılmış. Arkadaşlar fiyatlarda benim iki haftadır dikkatimi çeken hani öyle bir düşme yok. Ama hani yükselme eğilimi de yok. Baktığımızda yani şu fiyatlara alınır mı? İhtiyacı olan zaten alıyor arkadaşlar. Alınabilir. Yani çok uçuk rakamlar pandemi sürecindeki gibi yok. Ama tabii ki pahalı. Baktığımızda. Şöyle bir şunu da bir çekelim.
40 bin ha.
2021 model 135 binde otomatik 1 milyon 100.
235'e bile aldım ben onu.
Evet. Baktığımızda şöyle bir acil satılık 2008 1.4'lerinden 435 yazılmış fiyat olarak. Baktığımızda böyle bir puntomuz var arkadaşlar. Buna ne yazılmış? Yine bir bakalım. 2011 510 bin lira yazılmış. Bu fiyatlar sizce nasıl bu araçlara? Şöyle bir Fluence var arkadaşlar burada 586 ileri Privilege 2010 476 bin kilometrede 580. Yorumlar sizde arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın ben sabahın ilk saatleri olduğu için bazı araba nizami duruma geçmemiş. Yani satış için düz çekiliyor arkadaşlar bunlar. Böyle yan çekmişler muhtemelen esnaf arkadaşların arabaları.
Sabah da farklı arabalarla gelip burada araçlarını nasip kısmetini arayacaklar. Şöyle bir tane ne var? LSG şanzımanlardan 2018 1 milyon 435 yazılmış fiyat olarak arkadaşlar. Linea'ya da yine bir bakalım. 317.000 kilometrede 355 yazılmış 4 cam otomatiklerde. Ne yapalım? Buradan devam edelim biz yine. Bakalım biz devam ettiğimizde nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Baktığımızda şöyle bir tane ne var burada? Honda'mız var arkadaşlar. 2013 Legend 264 binde 895 yazılmış fiyat olarak da. Baktığımızda pazar piyasasında şöyle bir ne var burada da yine 98 Laguna 2000 benzin LPG'li 290 yazan fiyat. Şu Accent Era'ya da bir bakalım ne yazılmış. 2011 Accent Era 301.000 kilometrede 375 bin lira yazılmış. Bu arabalara da çok güzel fiyatlar isteniyor. Yakıt olarak güzel ekonomik arabalar tercih edilen araçlardan. Ama fiyat olarak genelde yüksek yazılıyor. Hele kilometresi düşük falan bulduğun zaman yanına yaklaşılacak gibi değil. Bu hafta yine görürsek mesela bir tane vardı 2011 mi yok. Citroen Elysée var burada bir tane 639 yazılmış 2016 183 binde. Citroen C-Elysée son zamanların en çok sorulan arabalarından. Böyle bir tane de ne var? Egea'mız var. 1.3 Multijet 150 3775 yazılmış fiyat olarak. Yine bir Linea'mız var arkadaşlar burada. 639 yazılmış Urbanlarda. Fiyatların yorumlarını size bırakıyorum arkadaşlar. Burada bir tane Fluence 679 değişen yok. Evet. Pazarda sabah saatleri olmasına rağmen yine hareketlilik var diyebiliriz arkadaşlar. Bu saatlerde bakın arkalar dahil olmaya başladı. Geçen hafta da yine pazarda bir yoğunluk vardı. Ama bir ona bakalım 445 128 bin lira yazılmış. Şöyle bir çekeyim bunu da. i10 arkadaşlar.
En az 200 kişi geri geldi. 200 kişi.
Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar.
Baktığımızda pazarda yeni yeni yerleşme çalışıyorlar diyebiliriz. Şöyle bir dönelim yine arkadaşlar. Ne yazılmış buna? Sonra yazın. 578 232 binde. Fluence otomatik 1.5 dizel 242 binde 578 yazılmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bursa Otopazarı'nda bu haftaki videomuza burada son veriyorum. Haftaya yeni videolarla görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.